Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Granny videosuyla daha karşınızdayım canlar. Bugün Granny üçten trenle kaçış yapacağız. Bakalım kaçarken bizi ne tür macera bekliyor, hep birlikte görelim canlar. Evet gençler, oyunu başlattım. İlk günden hemen başlıyoruz direktmen. Bakalım hemen direkt kaçmayı oynayacağım bu arada gençler. Biraz speedrun değil de elimden geldiğince hızlı oynamam lazım. Şimdi şurayı bir açalım. Ya şu ee, maymuncukla açma işlemi çok uzun sürüyor gençler. Granny ve Grandpa direkt kapıyı tek, tekte açtıkları için biz zorlanıyoruz açışlarda. Umarım şu kapıyı açtığım zaman önüme çıkmaz. Çıkarsa çok büyük sıkıntıya gireceğiz gençler. Bunu yayınlarda çoğu kez bitirdik. Videolarını çok istemiştiniz. Tren kaç videosunu. Hocam çok zor. Eyvallah Granny, adamsın da. Ben nasıl kaçacağım ben? Ama ay Granny görme be beni. Ay ben böyle işin ya. Aa, Padlock çıktı buradan. Yani çıkmayacak anahtar buradan çıktı gençler. O kadar yayında bitirdim. Padlock buradan çıktı çıka çıka ya. Çok kötü bir şeyimiz var şu an. Bir kapı kaçışımız var. Bir de e, tren kaçışımız var gençler. Trenle kaçacağız ilk önce. Bugünkü ana konumuz tren zaten. Gidermiş başımdan geldi yine. Güzel güzel. Allah nene, nene kusura bakma nene, çok özür dilerim. Eyvah. Nasıl oldu ya, mermi işlemedi Granny'e, Allah'ım. Şanssızlık, vallahi şanssızlık. Video özel herhalde bir şanssızlık yapmışlar. İnanmıyorum ya. Mermi boşa gitti gençler. Zor olduk orada ama olsun. Birinci hakkımız gider, ikinci hakkımızda başarırız diye düşünüyorum. Vallahi çok kötü sattım herhalde orada. <laughs> Ya ben şok oldum. Silah nasıl çalışmaz? Çalıştı silah da mermi boşa gitti gençler. Gördünüz mü? Sanki mermi değil de e, Granny'e böyle tükürük atmışım gibi oldu. Başka açıklaması yok o atışın yani. Yani dedenin silahını aldığıma çok sevindim ama çarpıldık direktmen herhalde. Ben dedi ki sen video hazırlıyorsun ama sana o Slenderman'a çıktı ama görmedim yüzünü. Güzel. Odun. Ama hocam sen bana anahtar verme. Sözümü geri aldım. Teşekkür ederim. Saygıdeğer oyun, seviliyorsun. Bu arada taşları hemen toplayayım. İçeri girdiğim zaman sapan alıp bam bam vuracağım millete. Bir tane taş bulabildim. Maalesef yapacak bir şey yok. Nasibimizde bir taş varmış şu an. Şöyle gezinelim ya. Şu arada loot mut çıkabiliyor bazen. Bu arada timsahın olduğu bölgede çok taş var da aşağı düşersem timsah yer. Salmaz beni. Kolay kolay.
Vallahi taş yok etrafta. İçeriden sapan alsam atacak taşım yok gençler. Şöyle bir gezinelim ya. Bulurum illaki bir taş. Yani en az iki taşım olsaydı keşke yani. İki taşım olsa da bir şeyler yapabilse. Oo, Slenderman'a çok yanlış zamanla geldin. Jumpscare'e. Tam bir taşım var ya, bekleyeceğim şu an. Granny ile dedenin dışarı gelmesi lazım gençler şuraya. Yani Guillotine'e dedenin de geldiğini hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah dede gelir. Bazen gelmiyor, bazen de geliyor. Allah Allah, kapı açılmış oradan. Nene sen beni görme. Sen hiç anlaşamıyorum neneciğim. Saygılar. Saygılar hocam. Saygılar. Dede önemli. Dede çok önemli gençler. Abi neden dede önemli diyeceksiniz. Dedenin silahı var. Dedeciğim ama artık senin o e, devrin bitti. Ya da bitmedi. Dede şu an geziniyor evde. Granny gelmez olaydım be Granny'cim. Gel neyse gel. Başımın süslü belası. Bizim cadılız pakizemiz gençler. Granny yayından bilenler bilir. Bu arada şöyle gezineceğim bu arada ya. Kargacığım senin... Ooo shit, çok önemli şey var bunun altında. O olmadan kaçamayız gençler. O şart. Shit. Jeneratör bağlamamız gerekiyor ama şöyle bir gideyim ya ufak. Taş spawn olmuş gördüm. Allah'ım şu karakterin ayağını kırılması kaç seferde kırılıyor. Ama her seferinde yaşıyoruz. Güzel, dede yok daha. Tam Granny, Granny Aa, ölmedim bu arada. Ama Granny'cim sal be beni. Sal da ben de oynayayım, öyle değil mi abim be? Ah be, elektrik jeneratörü çalışmadığı için tabi asansörde haliyle çalışmıyor gençler. Bekleyeceğim. Granny'cim bekleyeceğim şu an. Dede duruyor. Dede burada. Vallahi Granny taş toplamam lazım. Üzgünüm de taş olmadan olmaz gençler. Vazo indireceğim yukarıdan aşağı. Vazoya taş lazım. Hızlı oynamaya çalışacağım ama şu an yani taş bulamıyorum. Taş bulamadığım için hızlı oynayamam. Ya hay nazara böyle ya. Dede de önüme bir çıksa ya şuradan. Şaktan indir.
Çok iyisin dedeciğim. Bu arada taş lazım vazo için. Valla Granny habersiz geldiğinde duydum senin sesini de bu arada. Gençler mod olarak birazcık kolay modda çekiyorum videoyu ki size stokluk videolar hazırlayacak, hazırlayacağımı söyledim. Ben il dışına çıkacağım gençler. O yüzden kanal videosu kalmasın açısından mümkün mertebe videolar hazırlamaya çalışıyorum size. Şimdi yukarıdaki vazolara oynayayım direktmen. Seni şöyle bir atalım hocam. Gel bakalım tüfek. Bir mermi burada. Başka mermi var mı buralarda? Yok. Üst kattan reload yapacağım silahı. Dedenin silah önemli. Dedenin elindeyken silah birazcık dede ölümsüz oluyor. <laughs> Gençler şöyle ölümsüz yaklaştığımı sıkıyor zaten biliyorsunuz. Biraz oh hayır Slender'ına git. Hayır. Seni hiç sevmiyorum Slender'ına. Bunu defalarca söylemiş olmam <laughs> lazım yüzüne. Silah önemli ya. Şu silah şöyle. Hatta gidip kargayı vuralım mı? Kargayla hiç uğraşmayacağım kibrit ve şeyle. Odunla gençler. Direkt çat diye vuracağım alnının ortasından. Merhabalar. Kolay gelsin beyefendi. Güzel. Beyefendiyi aldık. Shitkey burada. Şimdi şunu şöyleciğim aşağı atarsam aynen öyle gitti. Silah burada kalsın. Silahla işim yok zaten. Bir karga için önemliydi. Onu da hallettim. Şimdi gençler ilk önceliğim şeyi bulmak. Ee, uzun bir tahta var ya. Kalas. Kalas önemli benim için şu an. Bayağı önem arz ediyor hem de. O Slender'ına çok... O jumpscare'e atma abim. Slender'ına Bey gelmeye başladı şu an oyunda. O bu gelmiyor da Slender'ına çok geliyor. Güzel. Güzel güzel. Oraya düşmesi iyi oldu onun. O dedenin vazosuymuş. Ama ama şimdi Granny'cim, Sayın Granny'm. Bak şimdi. Gel sen de gel, hadi sen de gel. Taş toplamaya tekrar beni aşağı indirecekler. Ya bir taşım var bak, şunu şunu verebilirim şu an ama dedeye harcayacağız. Dedem vallahi hep senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi bunlar? Gidip taş toplayıp gelmemiz lazım gençler. Hızlıca bir toplarız. Ya oyundaki şey ne biliyor musunuz? Hani asıl sıkıntı. Hani e, ev birazcık küçük gençler, dışarıya sürekli devreye atmaya çıkmıyorlar. Yani evin içinde sapansız kalırsanız yandınız. Zaten taş toplamak için dışarı çık gel. E, çok uzun sürüyor bu işlem. Uzun sürdüğü için de insanı yoruyor tabii ister istemez. Sürekli dışarı çıkıyorsun, eşya topluyorsun, geliyorsun tekrardan, işte eşyadan kastım taş gençler. Yani baksa bir tane taş çıkıyor mesela buradan. Ben bir taşla ne yapayım şimdi? Bana iki üç tane daha aynı anda çıkması lazım ki işime yarasın. Şu an Granny ile Grandpa'yı biraz tanıtmak zorundayım. Ama taş yok. Yani o sıkıntımız var ya. Taş sıkıntısı olmasa daha çabuk bitebilir oyun. Mesela daha çekilebilir olabilirmiş.
Hadi yapacak bir şeyim yok. Ee, mümkün mertebe bulup oynamaya çalışacağız gençler. Ee, jeneratörün e, şeyini bulduk, anahtarını zaten. Teddy'yi de bulmamız lazım ki Teddy bana ne verecek? Tren anahtarı verecek Teddy büyük ihtimalle. Gençler. Teddy'yi Slendrina'ya teslim ettiğin zaman anahtar verecek. Yüksek ihtimalle tren anahtarı Slendrina'nın bana vereceği anahtar da. Tamam olsun, sıkıntı değil. Sadece burkuldu ayağımız. Çoğu kez bu ayağı kırdık. Çok çok iyisin be oyun. Çok çok iyisin şu an. Ama avlamam lazım. Kusura bakma neneciğim. Şahsi bir şey değil bu. Kapıyı kapatalım, dede geliyor. Çünkü dede sinirlenmiş bana belli. Vallahi dede sinirlenmiş bana, bir buçuk dakikam var. Hızlıca ben bunu aşağı bırakıp çıkarım gençler. Dede üst kata gitti nasıl olsa. Duymuyor ya bizim sesimizi. Dede bana pek sıkıntı yapmaz. Şunu bırakırsam en azından zamandan tasarruf. Granny'yi baydık. Bir buçuk dakikam var. Bir buçuk dakikamı iyi değerlendirmek istiyorum. Ko hemen top kocam. Ee, daha aşağı gidip e, robotu falan etkisiz hale getirmemiz lazım. Şimdi ben oyunda para bulmakla uğraşmayacağım gençler. Direktmen bam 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 <laughs> vurmamız lazım. Robotu tek, tek e, taşla patlatıp e, şeyini alacağım direktmen. O cihazını alacağım. Hiç para bulmakla uğraşmayalım ki. Yani videoda uzamasın canlar. Daha kısa kestirmeyi göstermeye çalışıyorum size. Şu arkadaşınız diyor ki abi işte oynarken biz korkuyoruz. Hani korkmamanız için biraz da erken bitirmeniz adına şey bu taktik. Daha erken bitirirsem biraz daha rahat olur. Çok iyisin be oyun. Bu bana lazımdı bak. Trenle kaçacağız. Trenin ilk şeyini buldum, kolunu, parçasını. Üç tane parça lazım. Kol, e, anahtar, bir de aşağıdaki switch'in şeyi lazım. Kolu lazım gençler. Sigortayı kaldırabilmemiz için. Granny, o ne? Üf, korkuttun beni. Gece gece vallahi aklımı aldın Slender'ına. Bu arada Kalas aşağıda gençler. Büyük ihtimalle. Hocam dede. Nene gel sen de gel. Neneciğim sen de gel. Yapacak bir şey yok. Peş, peşledi bu adam beni. Sen de peşle. Bir o vursun bir de sen vur değil mi? Ee, şimdi nasıl bir riske girsem? Geliyorsunuz mu peşimden? Gel. Sen de gel. Bir taş daha çıksa ya şuradan ya. O taş buradan çıkmaz var ya lazım olduğunda. Yani hocam yapacak hiçbir şeyim yok.
Gelin ikiniz de gelin, vuracağım ikinizi de. Size bir ee, dışarı. Ya ben böyle bir şey görmedim. Beni mi sattınız, beni mi fakelediniz anlamıyorum. Peşimden geliyorlardı, sattılar bak beni. Hiç sevmem böyle hareketi. Sayın Granny'cim, Grandpa'cığım. Boşa harcadım ya. Ya bir tane boşa harcadım, bir tane geri buldum. Gel. Yani Granny, Granny'cim o taşa nasıl kafa atmazsın sen canım benim. Sen bir bayıl, ben gideyim hemen şu üst, üst kattaki şeyi almamız lazım gençler. Ee, adı neydi onun? Ee, vazoyu. Vazoyu doldurmamız lazım, o neydi öyle. <laughs> Tövbe bismillah. Çıkmayacak yerden çıktı Slenderman'a da. Olsun neyse. O kadar fazla Allah'tan korkutmadı. Şunu aldım. Şu dolapların ikisine bakmadım sadece galiba. Aa da Teddy buradadır. Teddy'yi halledelim ya. Teddy önemli. Teddy baştan bir çıksın. Slenderman'a çok jumpscare atıyor gençler. O bizim başımıza bela olur. O yüzden Teddy'yi bir elememiz lazım. Hatta Slendrina'yı elememiz lazım. Umarım Slendrina pişman etmezsin bunu yaptığıma. İlk baştan Slendrina'yı her zaman elemek gençler en önemli şey. Şöyle atalım. Ay canım benim. Sen vereceksin mi anahtarı? Büyük ihtimalle tren anahtarını verecek size dediğim gibi gençler. Yüksek ihtimalle tren anahtarı. Aa, Sevki'yi verdi. E, Sevki'yi verdiğine göre bu. Bana şey çıkmayacak buradan. Trenle alakalı bir şey değil bu. Fuse falan çıkar buradan. Enteresan vallahi, helal olsun oyun. Slendrina daha doğrusu. Hiç ummadığım şeyi verdin bana. Teşekkür ederim. Böyle ben bir aşağı atlayayım. Var mı dışarıda biri? Yok. Daha onlar spamlı olmamış gençler. Güzel. Şimdi normal modun bu yönünü seviyorum gençler. Bir buçuk dakikanız olduğu için rahat rahat kafanızı rahat gidip loot yapıyorsunuz. Eşyalar toplayıp geliyorsunuz. Anahtarı attık şuraya. O da dursun. Ee, taş bulmam lazım. Şu an hiçbir taşım yok. Silah var yukarıda dedenin pompalı. Kullanmayı pek istemiyorum pompalıyı. Pompalı ilk şeyde gördünüz zaten ilk yerden gençler. Bazen işlemiyor. Bug'lı. Şu an orijinal Granny üç oynuyorum. Normal modla oynasam bu kadar sıkıntı yaşamam ama modluda da zorluklar var gençler. Maalesef biliyorsunuz o yayınlardan. Hani ekstra zorluklar olduğu için şu an onlar da hani bunu karıştırmamız açısından orijinaline başladım. Sen beni mi vuracaksın? Gel gel, sen tuzak mı atıyorsun? Gel bakayım. Vay anam, alamadım lan. <laughs> Sana çok dalga geçtim Granny'cim, özür dilerim. Sen de o kadar dalga geçmemem lazım anlaşılan. Ama yolun sonu Granny.
Ne, ne ölmesi kardeşim? Bayılmışız diye yine döndü ters takla. Gel el yuvan. Sana da özür dilerim ama yapacak hiçbir şeyim yok canım benim. Şimdi dedenin vazoyu götürmem lazım. Şunu uzağa atabildiğim kadar atayım. Dedenin vazoyu su dolduracağız gençler. Hemen direkt aşağıya koşmam lazım. Daha aşağıda bir de robotu falan patlatacağız. Yani öyle işlerimiz de var. Switch'i belki hızlıcana bulursam aşağıdan direkt kaçarım. En hızlı kaçışımız olur. Ama şunlar da önemli şimdi. Bunun içinden büyük ihtimalle jeneratörün şeyi çıkacak. Ee, adını siz söyleyin. Hmm, kablosu gençler. Jeneratörün kablosu lazım mıydı değil miydi hiç hatırlamıyorum tam olarak. Bir deneyelim jeneratör. Çalışırsa kaçarız zaten direkt trenle. Güzel. Yukarıdan hemen sapanımı alıp gelmem lazım. Sapan kardeş, <laughs> seninle büyük bir işimiz var aşağıda. Hmm. Bir tanesiyle camı kıracağım. Bir tanesiyle de şeyi kıracağım. Robotu patlatacağız. Ay ben böyle işin ya. Ah, kolsuzluğum tuttu, ıskaladım onu. Iskalamasam çok güzel şeyler olabilirdi ya. Daha gelmiyorlar. Yakalamayın beni. Yakalamayın, önüme çıkıp yakalamayın sakın. Sakın sakın sakın. O robota bir tane daha taş olsaydı elimde ıskalamamıştım ikincisini de. İlk elin günah olmaz dediğim gibi. Ma- maalesef ıskalamak zorundaymışız gençler. Ee, şu an taş sıkıntım var. İlla ki taş şart. Ve oyunda orijinalinde o kadar çok az taş çıkıyor ki gençler. Hani tam bir kanser olmalık ama yapacak hiçbir şeyim yok. Çok az taş veriyor oyun ya. Bak şimdi bir tane oradan buldum. Allah bilir kaç dakika bekleyeceğim ikinci taş veya üçüncü taşım için. Bu arada dediğini pompalıyı alıp da gideceğim ya. Onunla aşağıya. Dedenin pompalının mermisi var en azından. altı veya sekiz tane. Onlar kullanabilirim. Baksana taş yok. Koca haritada taş yok gençler. Şimdi diyeceksiniz ki abi niye taş bulamıyorsun? Orijinalinde yok. Ben de anlamış değilim. Bir daha turlayalım. Taş illaki bir yerlerde olması lazım. Abi çıktı. Yani taş kıtlığı var şu an oyunda. O kadar yavaş ve geç geliyor ki taşlar. Modu inanılmaz zor yapayım yine geç geliyor. Ee, bu orijinalinin getirmiş olduğu bir şey. Sıkıntı. Kapıya bak, ışınlanıp geri geliyor. Ama yani hiç taş olmazsa ben nasıl geçeceğim bu bölümü sevgili oyun? Umarım oyun bana biraz kıyak geçip de bir tane taş daha verir. Bir taşım eksik şu an. Robotun ayı bir daha ineceğim. Iskalamamam lazım. Bak şimdi ben bunu dedim ya, illa ki ıskalatacak oyun bana var ya.
Allah'ım Allah'ım. Ama oyun yaz. Sal da ben de alayım onu. Bir tane taş ver be. Ne cime oyunsun sen böyle orijinal olup da. Hiç anlamış değilim. Vallahi bu orijinallerinde bu sıkıntıyı sürekli çekiyoruz. Oyun yapımcılarının bizim sesimizi duyup birazcık da taş eklemesi lazım buraya. Belediye hiç çalışmıyor mesela. İnsan bir iki taş fırlattı şöyle ya serpiştirirdi. En azından <laughs> toplardım. Ya taş aramak çok can sıkıcı gençler bu. Vallahi dede kusura bakma. Taş bulma umuduyla seni baydım ya. Hadi hayırlısı bulurum inşallah. Hay dede ben böyle işim şansıma yani tüküreyim. Dedenin silahı kullanacağız gençler. Vallahi sırf beni bu duruma düşürdün ya oyun. Sana hiçbir şey demiyorum. Bak gel seni şöyle biraz da uzatayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Bir tık yakın olması da iyidir bizim için. Vallahi aşağı gidip o silahla vuracağım. Yapacak hiçbir şey yok robotu. Yani umarım patlar bu arada. Silahla yine ıskalarsam isyan ederim oturup. Abi isyan etmelik bir durum çünkü silahla. Silah az önce nasıl ıskaladım Granny onu bile anlamış değilim. Orijinaline bayağı da gelmiyorum gençler. Genelde modda oynadığım için Granny üçü birazcık da ee, durumlar farklı olabiliyor tabi. Şu an ne lazım sadece? Switch'i bulacağım gençler. Switch'i bulunca kaçıyorum herhalde. Sadece switch. Bir de robotu patlatıp ondan şey alacağız. Anahtar alacağım. Valla switch bulursam her şey çözüm, e, çözüme ulaşıyor. Mesela şu sandığı falan açmak zorunda kalmam bile switch'i tek, tek atarsam. Nerede olduğunu bilmiyorum ama. Allah'a şükürler olsun robot kardeş. Ne yaptın bakayım? <laughs> Bayağı da uzatmışsın. Çok yakın ya. Eyvallah robotçuk. Şimdi şunu alalım. Şuradan bir geçelim. Buraya Granny gelmiyor zaten. Levye kapıyı koruduğu için. Aa, hocam ama. Switch çık. Lütfen switch çıksın. Hay ben böyle işin. <laughs> Switch en üst katta. Gel Granny gel. Seninle tur atacağım. Yapacak hiçbir şey bırakmadınız bana şu an. Gel. Gel Granny'cim gel. Gel canım benim. Yapacak hiçbir şey bırakmadı Granny ya. Şaka maka harbiden bırakmadı bana. Şu an Switch arıyorum sadece. Switch'i bulsam kaçıyorum gençler. Hatta jeneratör bile gerek kalmayacak inanın. Jeneratör bile kaçabilirim. Bir deneyeceğim. Jeneratör kapı için gerekli olabilir. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Dediğim gibi ben normalde kapıyla hani trenle hiç kaçmadığım için normalde de yayınlarda.
Oyun sen ciddi misin ya? Switch'in nerede olduğunu öğrendim bu sayede. Switch şeyin içinde gençler. O yeri açacağım ya. Padlock neredeydi benim buldum? Padlock'u alacağım. Gideceğim Switch'te şeye alacağım ya aşağıda. O yuvarlak şeyin içinde vazolar koyduğumuz yerde Switch. Anlaşılan öyle. Yapacak hiçbir şeyim yok Granny'cim. Switch'i bulup kaçacağım direkt. Çünkü başka yerden çıkmıyor. Parçaların hepsine baktım. Padlock nerede? Benim Padlock'u bulup tüymem lazım. Bu arada da Padlock'u unuttum yine. Şaka gibiyim. İnşallah Padlock'u buraya atmışımdır. E Padlock burada değil. Padlock'u ben nereye attım şimdi? Padlock'u ara- arada bul. Allah'ım şaka gibiyim şu an ya. Padlock'suz kaldık. İnanır mısınız? Bir şeye bakayım. Ben Padlock'u hemencik bulmuştum bu arada. Ama unuttum nereye attığımı. Bir gezelim hızlı bir şekilde gençler. Ee, bahçeyi bir daha turlayayım ya. Padlock burada mıydı yoksa? Sapanı da içeri bıraktım var ya. Gel beni vur de yani Granny'e. Dışarı mı geleceksin? Gel gel. Gel iki gözüm iki şey gel. Gel sen zaten beni kovalamak için bahane geziyorsun Granny gel. İki tane taşım var. Aşağıda sapanım da var. Benim tek güvencem şu an onlar. Dede önüme çıkmadığın sürece Allah seni bildiği gibi yapsın dede. Siz karılı kocalı tam bir lanet şeysiniz, ailesiniz ya. Dur beni denize düşürme gel. Gel gel sen de gel. Dedeciğim benim gel. Ben size evi yazacağım daha. Evin içinde ne güzellikler var. Gelin hep birlikte bakalım. Padlock üst katta galiba. Yüksek ihtimalle üst kata attım ben onu. Hızlıca gel alayım diye. Ee, daha bu arada kalası da bulamadık fark ettiyseniz. Kalas'ta da işim vardı benim. Daha karşıya geçemedim mesela. Karşıda olma ihtimali de var Switch'in. Ben boşa da geziyor olabilirim buraları. Şimdi ee, Slender'ına buradan bir şey vermemiş bana. Aşağıda atmamışım. Switch demek ki. Switch diyorum halen. Padlock buralarda bir yerde. Hadi seni parçalayayım ya. Bunun içinden para çıkacak gençler. Adım kadar eminim. Genelde pek fazla bir şey çıkmaz. Genelde para çıkar bunun içinden. Yani oyun bana bu eziyeti sundun ya, helal olsun sana. Bunu şöyle koydum. Para çıktı işte bak ne dedim ben size, para çıkacak. Yani şaka gibisin oyunum. Sayın Granny'cim.
Ya nereden gördün Cadulos? Gel hadi gel. Gel kovala gel. Naz mı yaptın? Gelmiyor mu? Küstün mü bana? Gel. Ya dolanacağız artık gençler yani. Elimde değil. Mecburi beni dolandırıyor şu an Granny. Tek istediğim bir switch'ti hanımefendi. O switch'i de bulamadık. Dede yok, dede yok, dede yok, dede yok. Dede önüme çıkma lütfen. Oyunu uzatmak istemiyorum. Lütfen önüme çıkma dedeciğim. Ben buraya bir şey getirmemişim ki. Pet Dog nerede şu an? Benim buldum. Pet Dog'um kayboldu. Hatırlıyor musunuz? Pet Dog'u şeyden bulduk hatta. İlk yerden bulunca böyle bir sevindim. Aa Pet Dog çıktı falan demiştim hatırlarsanız. Şu an Pet Dog yok piyasada. Enteresan. Allah'ım nereden çıktı şeye bak. Tamam Granny bir gelsin aşağı. Granny gelsin yukarı kaçacağım. Hatta Granny bayayım ya. üç tane taşım var. Ben ne korkuyorum ki sizden. Gel. Gel gel. Neneciğim sen gel. Dedeyi de bir alalım aşağı. Dedişko geliyor musun sen? Dedişko. Geldi. Geldi. Ayak sesi geliyor bak şurada. I see you. Seni de alalım. Büyük ihtimalle switch yukarıdaki yerde de olabilir. Şu an çok kararsızım gençler. Jeneratör çalıştırmadan deneyecektik. Unutma. Burada elektrik var çünkü jeneratör devreye girmesine gerek yok. Elektrik olduğu için. Mantıken öyle. Ama bir deneyelim bakalım. Belki biz yanılıyoruzdur. Bu arada abiden Petdog'u bulup da kaybetmem de yani enteresan ötesi. Aa dur, dede beni öldürmüştü. Petdog orada galiba ya gençler, bir dakika. Aynen öyle, dur ben şimdi hatırladım. <laughs> B on ikimden dolayı Petdog buradaydı. Bir bakalım hızlıca. Belki oradan çıkarsa bir şey hemen kaçarım gençler. En hızlı kaçışımız olur. Tahta ses yapıyor. Yukarıda yapsın. Granny'nin dikkatini dağıtır en azından. Lütfen ama lütfen şey çıksın. O oyun, sen cansın oyun. Sen inanılmaz bir şeysin oyun. Şu an gençler kaçıyoruz. En hızlı kaçışlarımızdan biri değil ama birazcık daha hızlı gençler. Çünkü şanssızlık. Aha, jeneratör ihtiyacı yokmuş bak, çalıştı, elektrik geldi, güç. Güzel. Gücün hemen gelmesi çok çok iyi oldu gençler. Tek taşım var. Ee, tek taşla bir şey yapılır mı? Yapılmaz aslında. Gerek yok. Riske girmeyeceğim. Şurayı bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Granny gelirse duyarız. Şu an normal mod olduğu için. Ayak si- Hocam senin sesin buradan mı geliyor, üstümden mi geliyor? Karıştırmış olabilir miyim sesi? Aynen karıştırmışım. Üstteymiş. Ayak sesi bu inceden inceden gelince bir ikildim ha. İkilmedim değil. Bu arada kaçıyorum canlar. Çıkalım üst kata tekrardan bir bakınalım. Ne var ne yok. Vallahi son taşı da harcadım da hiç riske girmek istemiyorum Granny'cim. Hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum bunu. Bak normal işte para falan buluyoruz ya, bu el kestirmesi gençler. Buna yaptığınız sürece hemen hızlıca kaçarsınız. Bu arada şu kapıları bir kapatalım. Pek güvence vermiyor ama kapatmak istiyorum yine de. Kapıyı açabiliyor çünkü Granny. Ve aham da kaçtım. Güzel. Güzel bir final kaçışı olmasını istiyorum. Beni o taşla oyalamasa ben şu an kaçmıştım. Güzel. Güzel bir kaçış gençler. Ah dedem, silahsız mı kaldın sen? Senin silahı da sakladım gider ayak. Güzel. Bu arada Slendrina'yı kurtardığınız için Slender'da gözüküyor gençler. Bunun sonu da böyleydi canlar. Ee, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyip destek olan herkese çok teşekkür ederim gençler. Ee, dediğim gibi ben şehir dışına çıkıyorum, iki gün yokum. Ee, yayınlarda olmayabilir. Bu videoyu izleyen arkadaşlar haberiniz olsun. Ha, videolarda geldikten sonra Perşembe gününden sonra işte Cuma, Cumartesi günü geri tamamlar canlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.